Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün URF'ta Zed oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Let's go, come on. Şöyle sesini açacağım. İrelia kardeşimizle oynayacağız.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Nasıl bir Q atış lan? Niye ben böyle, normal oyunda böyle olmuyor? Şöyle oluyor.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Oğlum böyle bizi hep böyle dürtecek. Allah. Arada arkadaşlar başka şampiyonları istiyorsanız söyleyin.
Minyonlar harekete geçti.
Abi bu ne ya? Yeter. Hadi bu minyonlar da bir gelmedi abi. Nerede bunlar? Ben böyle olacağım ya. Canımı doldurayım ama. Bu minyonlar daha gelecek de oho. Ya bak şöyle. Aslında hem sese hem de şeye ayar oldum abi. Hele şükür ya. Herif niye şey açtı? Oğlum bırakan... Ah! Ah! Bir W açılsa
Rakip katledildi.
videodayım. Güzel. Abi çok iyi ya. Aga be, yenilmez var diye girdim öldüm. Güzel, neyse devam böyle. Devam ki. Bot ölmesin ya. O yeter bana. Oğlum bu ne yapıyor lan? Çok iyi.
Oğlum bu Zed çok iyiymiş lan. Ben hep Zed alırım. Bu çok iyi lan. Şöyle atacağım. Ay vay. Ay vay. Aga bir dalsan ileriye. Dalsan ileriye. Bir dal ileriye. İstersen bir dal yani adama. Son nefesime kadar. Ölecek. Hazır olun. Nerede o? Hay babayım. Allah! Ölüyorum. Allah! Bir can.
Yusuf Betül dersin bitti mi? Al bunu kaypak getir.
Videodayım. Videodayım.
Hayır bir bağlamaz.
Videodayım.
Namaz da kılacağım. Yusuf bak yasak getirtme bana. Bak da getir. Ben namaz da kılacağım.
Tamam dur. Tamam tamam. Videodayım diyorum. Kapıyı kapat. Anne kapıyı kapatır mısın? Kapıyı kapatır mısın? Diğer YouTuber'lar niye şey yapıyorlar ya? Oha. Son nefeslerini alacaklar. Çok iyi be. Nice. Helal ke. Güzel flash'tı nice. Bu arayı repleyebiliriz. Hem mute hem rap. Kız kız. Aga be! Kesiyordum az daha. Nice. Nice saniye nice. Ah be, keserdim biliyor musun?
Allah! Bu ne oğlum? Bu ne lan? Atladığım gibi öldüm. Neyse şöyle bota bir gidelim arkadaşlar. Bir roamımız var. Kursa bile roam atıyoruz. Helal ki.
Bir rakibi katletti.
<laughs> Real sen ne olacak? Gene yakalayacaksın ki.
Aldım ben.
Hangi Zed daha güçlü adamın? Onu test edelim. Bu arada ben bunları keserim oğlum.
Biraz eksiye giriyorsun ama dur bakalım.
Seriye bağladı.
Allah!
Buraya kadar. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katledildi.
Ah! Var ya alıyordum he. Cidden adamı alıyordum. Abi soloya gelseniz ne olacak? Bak gelme bak yapma. Rakan. Wow. Wow. He. Tam öldü. Hadi lan. Çok iyi.
Ah! Katarina gelmese alırdım arkadaşlar ya. Of. Neyse güzel oynadık, helal ki. Şöyle Draktharr'ı da bitirelim. İrelia ölme yavrum koşun. İrelia ölme. Özgür kanat. Ben de geliyorum. Geliyorum. Geliyor.
Bir rakibi
<laughs> Boy. Güzel aldık, helal.
takımın bir kuleyi yerle bir.
Çok iyi tekledik. Helal ki. Abi bize bir şey çağır ya.
Takımından biri katledildi.
Çok iyi oynadık be, helal.
Katledildi.
Aa ne FF. Abi FF vermezsin ya. FF de vermezsin abi. Cidden FF verilir mi oğlum? Videoya bak. Çok kısa oldu ama arkadaşlar kusura bakmayın yani. Ne yapalım? Şöyle alalım kamerayı. Neyse. Geçelim şöyle. Bu video biraz kısa oldu ama arkadaşlar ne yapalım? Öyle devam edelim. Bu arada şöyle bir sistem gelmiş. Gerçekten güzel olmuş. Envantere girelim. 204 olmuş. Hemen şu kasayı da alalım küre. Hadi bakalım. Oo, evet. Açıyoruz. Oo, hadi bakalım. Oo, Zoe. Zoe oynarım bu arada. Zoe oynuyorum. Bunu geliştireceğim. Aa, 1050. Şimdi şunu bozduralım. Of, 1050 yetmiyor. Zoe yani. Neyse. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like